Bismillahirrahmanirrahim. Değerli arkadaşlar, hoş geldiniz. Videolarımızı beğeniyorsanız beğenip abone olmayı ve başkasına tavsiye etmeyi unutmazsanız memnun oluruz. Teşekkür ederiz. Metnimize devam edelim. Şurada kalmıştık. Febade sonra hâzihi ardından hâzihi bu ennazilet felaket el amidi bu genel felaketin genel musibetin ardından karara kararlaştırdı, karar verdi. İmadettin Zengi el ame çalışmaya fil itticaheyni iki yönde çalışmaya karar verdi. El itticahul evvelü yani iki şekilde, evet, iki eğilimde münaveşetü kuvvetini tartmak demek. İmparator Bizant'a, Bizans imparatorunun gücünü tartmak, bir şenli saldırmak suretiyle, yapmak suretiyle harbi isabetin gerilla savaşları yapmak suretiyle ala muaskerihi askerlerine, ordusuna karşı istihdami kullanarak el mücahidine mücahitleri, el mütetavviine gönüllü mücahitleri fişşâmi Şam'da dıtta karşı el a'dâi düşmanlara karşı bil kerri vur kaç demek arkadaşlar bu. Yani bir ileri bir geri, bir vurup kaçma, vur kaç tekniğiyle düşmanlara karşı, evet, kullanmak suretiyle askerlerine evet gerilla savaşları düzenleyerek Bizans İmparatorluğu'nun gücünü tartma ve izharu gösterme, ortaya koyma, el kuvveti gücünü gösterme ve şecaati güç ve cesaret gösterisi ve irsal gönderme, rasail mesajları tehdidin, tehdit mesajları ve vaidin, o da tehdit mesajları demek. Lihadel imparatori, bu imparatora. Ve zâlike bunlar yapıldı diyeceğiz şuraya. Ve zâlike bunlar yapıldı. Min ecli için bakın irhabi ürkütmek için korkutmak için el Bizantiyine Bizanslıları korkutmak ve men'ehim engellemek, onları engellemek, minet tekaddümü ilerlemeden engellemek. Yani onların ilerlemesini engellemek için yapıldı.
El itticahı eğilim, esani ikinci eğilim, ikinci ika'u düşürmek, oluşturmak, el hilafi anlaşmazlık oluşturmak. Beyne arasında el Bizantiyyine Bizanslar vel Frenceti ve Franklerin arasında anlaşmazlık oluşturmak. Yani tartışma, evet anlaşmazlık, tartışma oluşturmak. Fe zira lekat kâne idi ama İmadüddin Zengi min devahi dahilerinden el asrı o asrın dahilerinden de zekaen zeka bakımından ve fitnaten akıl bakımından ve hiddete keskinliği basiretin keskin basireti basiretinin keskinliği bakımından. Evet, asrının dahilerinden biriydi. Felekat istegalle zira lekat istegalle faydalanmıştır. İstegalle kullanmıştır, faydalanmıştır. El hilafe anlaşmazlığı, el mezhebiye farklılığı, mezhep farklılığını, mezhep anlaşmazlığını beyne arasında el ortodoksi, ortodokslarla vel katoliki, Katolikler arasındaki mezhep ayrılığını, farklılığını kullanmıştır. Lit tefriki ayrılık oluşturmak için, beyne aralarını ayırmak için. Lit tefriki beynehüme demek aralarını ayırmak için. Evet, fe bu maksatla Ersel'e göndermiş ile İmparator Bizant'a, Bizans imparatoruna e, şu fazladan arkadaşlar. Yani elçi göndermiş. Bakın yuhavvifu korkutuyor onu. Yani korkutmak için korkutmak için ama burası biz hal diyoruz buraya. Yok korku onu minneksani sakındırmak için burada korkutmak için neksani bozmasından el frenceti Franklerin bozmasından lil uhudi sözleri Franklerin sözlerini bozmasından onu korkutmak için ya da korkutarak korkut tabii evet, Türkçe böyle çevirmeyeceğiz. Ve ennehum onlar yeterabbasune onu gözleyip tuzak kuruyorlar, kurduklarını, evet.
Evet. Fe inne farika mekânihillezî fihi fe in farika ayrılırsa mekânehu yerinden ellezî fihi içinde bulunduğu yerden, yani kalatü Şizer Kalesi'nden ayrılırsa bil kurbi yakınında ki min Hame, Hama'nın yakınındaki Şizer Kalesi'nden bulunduğu Şizer Kalesi'nden ayrılırsa seyetehallafune geri kalacaklarını, yani Frenklerin geri kalacaklarını an nusretihi ona destekten geri duracaklarını, evet, bildiren, evet, bir mektup gönderdi. Sümme sonra Ersele yine gönderdi. Mektup gönderdi diyelim. İle Salibi yine Haçlılara, El Frence, Frank Haçlılara yuhavvifuhum onları korkutarak yine min imparatori imparatorundan Bizans imparatorundan korkutarak ve yekulu lehum onlara şöyle diyerek, yani korkuttu ve şöyle dedi diye çevireceğiz arkadaşlar bunları. İn meleke sahip olursa imparator bir Şam'ı Şam'a yani Şam'da hisnen bir kaleye vahiden tek bir kaleye sahip olursa, tek bir kaleye ele geçirirse meleke sahip olur biladeküm ülkenize cemiyen tümünü sahip olur. Evet. Ve necehat başarılı oldu. Evet. Ve necehat başarılı oldu. Huttatü planı, İmadettin Zengin'in planı başarılı oldu. Ve veka meydana geldi. El hilafı anlaşmazlık meydana oluştu. Beynet tarafeyn iki taraf arasında anlaşmazlık oluştu. Ben sehabe çekildi. El imparator mineşşâmi imparator Şam'dan çekildi ve tereke bıraktı el meceniga mancınıkları ve eslihaten kesireten ve çok sayıda silahı bir haletihe kendi haline bıraktı. Haysü zira ganemehe haysü öyle ki diyelim burada ganemehe ganimet aldı he onları Ceyşü Şam, Şam ordusu onları ganimet aldı ve harraru kurtardılar. Esra esirlerini el müslimine Müslümanların esirlerini kurtardılar. Ve ertefaat yükseldi mekanetü yeri, konumu, statüsü İmadüddin'in beynel müslimine Müslümanların arasında ve azumet büyüdü heybetühü saygınlığı.
Saygınlığı fi suduri itibarı, saygınlığı büyüdü. Fi suduri göğüslerinde, es-salibiyyine Haçlıların göğüslerinde. Tabi böyle çevirmeyeceğiz. Haçlıların kalplerinde onun saygınlığı değil de korkusu diyeceğiz. Korkusu büyüdü. Ve esbete ispat etti lil cemiye herkese ispat etti. Ennehu o racülü adamıdır. El mehemmi görevlerin esabeti zor görevlerin. Bakın kendisinin zor görevlerin adamı olduğunu herkese gösterdi, ispat etti. Fakat havele çalışmıştı. Ba'deha ondan sonra fetha fethetmeye Dımeşk'ı, Şam'ı fethetmeye çalışmıştı. Ve lakinnehu feşile başarısız oldu. Li hasanetihe korunaklı olduğundan ve kuvveti gücünden dolayı, hakim ya yöneticisinin gücünden dolayı, Muhiddin el Enber yöneticisinin güçlü olması ve Şam'ın da korunaklı olması sebebiyle başarısız oldu. Felem yestete ebilemedi İmadüddin efendim tahkika gerçekleştiremedi hulmihi rüyasını fi ehemmi rüyasını düşünü fi ehemmi en önemlisinde müdünü şehirlerinin eşşarkı doğu şehirlerinin en önemlisi hakkındaki düşünü gerçekleştiremedi. Ama sonra gerçekleştirecek. Fethur Ruha. Ruha demek Urfa arkadaşlar. İndeme intalakat başlayınca şeraretu ateşi, kıvılcımı hal elhamelati seferlerinin es-salibiyet hac seferlerinin kıvılcımı tutuşunca harekete geçince tutuşunca diyeceğiz. İhtelle işgal etti es-salibiyyune Haçlılar er-Ruha Urfa'yı işgal ettiler ve ekamu kurdular bihe orada evvele imaretin ilk beyliği Salibiyetin ilk Haçlı beyliğini. Ama biz ilk onlara kontluk diyorlar onlar. İlk Haçlı kontluğunu. Fi mıntakati bölgesinde El Cezireti Suriyeti Suriye Cezire bölgesinde sene yılında Hicri 492 miladi 1099. Kâne idi emiruhe emiri yani hakimi yöneticisi Salibiyen Haçlıydı. İsmi adı Joslun olan adı Joslun olan bir Haçlıydı. Kânen ismi Emiru Salibiyen de haberidir arkadaşlar.
Fefehime ha. Fefehime anladım min taharrükati. Yani fefehime anladım min taharrükat hareketlerinden, İmadettin Zengin'in hareketlerinden ennehu o yuhattitu plan yapıyor. Plan yaptığını anladı. Li fethir ruha, Urfa'yı fethetmek için onun plan yaptığını, İmadüddin Zengin'in plan yaptığını hareketlerinden anladı. Fe Ahmet'e yöneldi. Fe Ahmet'e hemen yöneldi. İle takviyeti güçlendirmeye, difaatihe savunmalarını, vel mübâlegati abartmaya, fi tahsiniye tahkimatta abartmaya, aşırı tahsinat tahkimat yapmaya yöneldi. Ve zalle devam etti mukimen, yani kalmaya devam etti. Zalle burada kâne ve kardeşlerindendir. İsmi gizli hüvedir, mukimen de haberidir. Bakın feta ile mansup. Firruha Urfa'da kalmaya devam etti. La yufarikuhu. Şimdi şurası hal arkadaşlar. La yufarikuha. Oradan ayrılmadan ebeden asla hiç. Oradan hiç ayrılmadan orada kalmaya devam etti. Rağmen enne zevcetehu eşi ve evladehu çocukları bir Fransa'da olmasına rağmen, eşi ve çocukları Fransa'da olmasına rağmen oradan hiç ayrılmadan orada kalmaya, Urfa'da kalmaya devam etti. Velakinnehu fakat sabara sabretti ala firakihim, onlardan ayrı, ayrı, ayrı kalmasına sabretti. Min ecli için, eddifai savunmak için, anir ruha Urfa'yı savunmak için onlardan ayrı kalmaya sabretti, dayandı, tahammül etti. Kâne idi İmadüddin Zengi Yarifi biliyordu. Yarifi biliyordu. Kadra Jocelyn yani öyle değerini, Jocelyn'ın değerini ve dehe'ehu onun zekasını, dehasını ve hunketehü ve birikimini, onun birikimini biliyordu. Lizelike bundan dolayı vada koydu. Huttaten bir plan ortaya koydu. Bir plan yaptı diyeceğiz burada. Fi gayeti son derece demek ezzekai. Son derece zeki demek bu. Fi gayeti zekai demek son derece zeki bir plan yaptı. Fehüve o zira o kema yegulün dedikleri gibi idi.
Bakın fehuve o kema yegulun dedikleri gibiydi. La yefüllü köreltmez el hadide demiri illa den başka el hadidu. Demiri demirden başka bir şey köreltmez. Demiri ancak demir bitirir. Felakat ezhara ortaya koymuştu, göstermişti. İmadüddin ennehu o meşgulün, meşgul olduğunu göstermişti. Bir harbi savaşıyla el kabailil Kürdiyeti, Kürt kabileleri ile savaşta Kürt kabileleriyle savaşla meşgulmüş gibi kendisini göstermişti. Elleti tusaytiru hakim olan ala kıla'in kalelere kesiretin çok sayıda kaleye fi mıntakati bölgesinde Diyarbakır cenube kuzeyin güneyinde Türkiye el ene şu anda Türkiye'nin güneyinde olan Diyarbakır bölgesinde. Ve la tekbelu ve sahip olan ve la tekbelu kabul etmeyen diyeceğiz. El indimame katılmayı li saffi saffına İmadettin Zengin'in safına katılmayı kabul etmeyen lidevai gerekçelerle asabiyetin asabiyet gerekçeleriyle yani ve kabiliyetin ve kabilevi gerekçelerle asabiyet ve kabile gerekçeleriyle ve bil fiili intalet işe yaradı. Hâzihil hud'atü bu tuzak işe yaradı. Ala cuslin, Cuslin'de işe yaradı. Ellezi bakın şimdi ellezi cuslin'e sıfat yapacağız. Ama aslında sıfatmadan yapmadan şöyle tercüme edebiliriz. Zira haffefe hafifletti bakın. O Jocelyn hafifletti. Min şiddeti gücünü et-tahsinati tahkimatların gücünü hafifletti. Yani ve teraha rahatlattı, gevşetti. Fi difaatihi savunmalarını gevşetti. Nasıl olsa o Kürtlerle uğraşıyor, bizimle alakası yok diye. Hatta sonunda innehu o kat sefere gitti li ziyareti ziyaretine ehlihi ailesini ziyarete fi Fransa, Fransa'daki ailesini ziyarete gitti.
Ve kâneyde İmadüddin Zengi gad besse yaymıştı el uyune gözler. Tabi casuslar diyeceğiz burada. Muhbirler yaymıştı. Elleti tenkulü nakleden lehü kendisine aktaran el ehbarı haberleri aktaran casuslar yapmıştır. Leyle nehare gece gündüz. Felemme alime öğrendiğinde mugaderete ayrıldığını Jocelyn'in ayrıldığını ve terahat gevşediğini, eddifa'atu savunmaların gevşediğini öğrendiğinde ne de seslendi. Fi muaskeri karargahında ceyşi ordu karargahında seslendi. Yani nida ettirdi diyelim. Bil istidadi hazırlanmaya yani duyuru yaptırdı. Yani hazırlanmak için lil hucumu saldırıya aler ruha Urfa'ya saldırıya hazırlanmaları için evet ordu karargahında seslendi. Nida ettirdi. Hı hı. Kâneydi İmadüddin, evet, Kâneydi İmadüddin min eşça en cesurlarından ennâsi insanların ve akvâhum en güçlülerinden ve ecraihim en cüretli yani korkusuzlarından fil kıtali savaşta en korkusundan, en güçlerinden ve en cesurlarından biriydi. La yücarihi onunla yarışamazdı. Ehadün kimse min cündihi askerlerinden hiçbiri onunla yarışamazdı. Fî zâlike o konuda. Ve kablel kıtali savaştan önce vada koydu İmadüddin maidetehu sofrasını koydu. Yani sofrasını hazırlattı. Littami yemek için sofrasını hazırlattı ve kâle dedi. La ye'kül yemesin ma'i benimle birlikte benim yanımda alel maideti sofrada yemesin illa hariç men yat'anı yani yaralayacak ma'i benimle birlikte gaden yarın bebe kapısını erruha Urfa'nın kapısını yarın benimle yaralayacak kimseden başkası soframda yemek yemesin. Benimle birlikte yemek yemesin. Yani yaralamak burada arkadaşlar saldırmak, evet yaralamak, çizmek.
Yani en yarın kaleye benimle birlikte ulaşabilecek olan, onu düşünen insanlar ancak soframa gelsin diyor. Kastı bu. Ve bil fiilen fütihat fethedildi. El Medine şehir fi 6 Cemaziyel ahirada sene 539 miladi 1144 ve kâne oldu li fethihe onun fethinin oldu. Yani Urfa'nın saden sadası yankısı şediden büyük ağır bir yani büyük bir yankısı oldu. Fil alemeyni iki dünyada el İslamiye Müslüman ve Salibi ve Haçlı dünyalarında büyük bir yankısı oldu. Fel zira legat kâne ide azım Müslüman ve legat kâne ide ve legat kâne çünkü zira idi bakın olmuştu. Azamı en büyük intisarin en büyük zafer olmuştu. Hakkakahu şimdi intisar nekre olduğu için sonrasını ona sıfat yapacağım. Hakkakahu onu gerçekleştirdi el müslümünü Müslümanlar ale salibiyyine Haçlılara karşı münzü den beri duhulihim girmelerinden beri girmelerinden itibaren eşşâme Şam'a münzü itibaren hamsine sene 50 yıldan beri 50 yıl önce Şam'a girmelerinden beri Haçlılara karşı Müslümanların gerçekleştirdiği en büyük zafer oldu. Ve iade etti, geri getirdi yani. Zakireti hafızasını, el intizarati zaferler hafızasını lehum onlara yani Müslümanlara geri kazandırdı. Ve serat yayıldı. Ruhun ruh cihadiyetün cihat ruhu kebiratün büyük bir cihat ruhu yayıldı. İnde ya yanında el Müslüman, Müslümanların yanında ama Müslümanların arasında diyeceğiz. Müslümanların arasında büyük bir cihat ruhu yayıldı. Ba'deha onun ardından. Ve adet geri geldi lehum onlara essikatü güven. Güven onlara tekrar geri geldi. Yani kendilerine güveni geldi. Güvenleri geldi. Ve tegallebu yendiler, üstesinden geldiler, yendiler. Alel hezimeti yani bozgunu, en nefsiyeti psikolojik bozgunu ticahe yönelik es-salibiyine Haçlara yönelik Haçlara ilişkin psikolojik yenilgi duygusunun üstesinden geldiler. Duygusunu yendiler. Velleti yine o duygunun sıfatı arkadaşlar. Bakın ek adet oturttu hüm onları oturttu. Engelledi demek yani. Anisyayı çalışmak yerine.
Littahriri kurtarmak için aşarat-ı sinine onlarca yıl kurtuluş için çalışmak yerine onları oturtan Haçlılara yönelik psikolojik yenilmişlik duygusunun üstesinden geldiler. Emme salibiyyune Haçlılara gelince. Emme salibiyyune Haçlılara gelince fakat nezelet yani bihim başlarına geldi demek. Onların başına geldi. Eazamı en büyüğü el masaibi felaketlerin en büyüğü onların başına geldi. Ve fakat kaybettiler. Ehemme en önemlisini imaretin yani imaretin salibiyetin Haçlı kontluğunu lehum onlar için en önemli Haçlı kontluğunu kaybettiler. Bil mıntakati bölgede. Ve lekad kâmû ezzalis aleşşemsenin istircâ'il emaret ve lakin ha ve lekad kâmû yapmışlardı bi hamletihim saldırılarını salibiyeti Haçlı saldırılarını el es-saliseti üçüncü Haçlı seferini yapmışlardı, düzenlemişlerdi diyeceğiz burada. Ale Şam, Şam'a sene 542 miladi 1147. Listirca'i bakın geri almak için el imareti kontluğu velakinnehum fakat feşilu başarısız oldular. Başaramamışlardı. Evet değerli arkadaşlar. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun diyerek videoyu kapatıyorum.